Millet eğlenmeye gelmiş ama adamı bir gördük, gerildik. Adam asabi, böyle bakıyor. Dövecek adam arıyor sanki. Millet kaldı böyle. Sinirli adam. Hele bir şarkıya başladı, kanımız dondu. Birini mi dövüyor, şarkı mı söylüyor belli değil. Böyle söylüyor herif. Aşkımızın adı berrak, sonu toprak, dönen alçak Osman. Ha bırakın lan beni. Ya şarkı bitti, alkışlayacağım korku yok. Böyle kaldım. Millete bakıyorum alkışlayan var mı diye, millet böyle. Bizi karıştırma. Adam deli. Adam sahnede mi yürüyor, mapusta volta mı atlıyor belli değil. Böyle. Bir tane daha söyleyeceğim diyor. Allah yandık diyor. Millet böyle. Ama adam karizmatik adam, sanatçı adam kardeşim. Adam tepeden tırnağa sanatçı. Hiç boş lafı yok. Her konuştuğu kelime edebi bir eser gibi. Ya adamın mesela bir arkadaşını yolda görsen, nasılsın abi desen, iyiyim koçum sen nasılsın der gidersin. Uğur Işılak'ta böyle bir şey söz konusu olamaz. Nasılsın abi diyorsun. Nasıl olalım? Bu fani dünyada kah iyi, kah kötü, kah gülerek, kah ağlayarak, kah düşerek, kah kalkarak. Bitince haber ver abi, ben geliyorum. Böyle bir adam yani. Bir de asabi sinirli adam, bir şey de diyemiyorsun. Mahallede ne yapıyor ki bu? Bütün mahallenin ödü kopuyordur bundan. Düşünsene bakkala gitmiş. Merhaba bakkal. Aba. Hani başaklar buğday verir ya. Sonra o buğdayı toplarlar. Ve derdim kadar ağır bir taşın altında ezerler. Anamın ak saçları gibi akpak un olur. Sonra Anadolu'mun buz gibi suyunu üstüne dökerler. Ve hayatın beni yoğurduğu gibi yoğururlar. İnce ince hamuru keserler ya. Çıbık makarna mı istiyorsun abi?